Yatırımcılar Best Wallet token'ına akın ediyor çünkü Circle U S D C'yi zincirler arası kullanım açısından ciddi şekilde güçlendiriyor. Evet, haberlerde bu şekilde görüyoruz ama burada Best Wallet token'ın ne olduğunu biraz inceleyelim istiyoruz. Daha önce birkaç videomuzda incelemiştik ve şu anda ön satışın bitmesi ile ilgili son tarihi verdiler ve duyuruyu yaptılar. Evet, burada Best Wallet token'ın şu ana kadar on yedi milyon doların üzerinde bir rakam topladığını görüyoruz ve token fiyatı sıfır nokta sıfır iki yüz elli dokuz dolar. Avantajlı rakam için son şans deniliyor. Token yatırımcılara yönetim hakkı sunarak ödüllendiriyor. İlginç bir proje ve aslında şu anda baktığımız şey arayüzüyle son zamanlarda oldukça sık tercih edilmesiyle ve ön satışlarda sağladığı avantajla diğer birçok cüzdanın önüne çıkmayı başaran kripto cüzdanı Best Wallet'ın native token'ı ya da bir diğer adıyla utility token'ı diyebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi yirmi sekiz Kasım'da ön satışın bitirileceğini duyurmuşlar ve burada çok güzel görünen bir E V M cüzdanı görüyoruz. Gözetimsizlik özelliğine sahip bir yapıdan bahsediyoruz. Multi-chain bir cüzdan, tüm özellikler tek bir küçük uygulamada bir araya getirilmiş olduğunu görüyoruz ve kesinlikle şu anda birçok yatırımcının favorisi haline geldi. Biz de bu projeyi birkaç kez inceledik ve açıkçası kullanmaya başladık. Tam burada season loading yazıyor. Yani sezon yükleniyor yazıyor. Umarım burada güzel şeyler görürüz. Claim işlemi yirmi sekiz Kasım'da açılacak dedik az önce. Yani kısacası çok az bir zaman kaldığını görüyoruz. Tabii eğer token sayfasının nasıl göründüğünü, projenin detaylarını merak ediyorsanız videomuzun açıklama kısmında resmi Türkçe web sitesini bırakıyor olacağız. Cüzdanı incelemek isteyenler için de yine Best Wallet'ın uygulama linkini açıklamaya bırakıyor olacağız. Burada ekranda gördüğünüz ön satış sayfası ve şurada da göreceğiniz gibi bir geri sayım söz konusu. Bir token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır iki yüz elli dokuz dolar. Burada Best Crypto Presale yani en iyi ön satış yazıyor. iki bin yirmi beşin en iyi yeni nesil cüzdan token'ını şimdi al diyorlar. Aşağı doğru kaydırdığımızda yeni projelere erken erişim, daha düşük işlem ücretleri, daha yüksek staking ödülleri, topluluk yönetimi gibi birçok avantajı tek bir platformda, tek bir ekosistemde sunduklarını bizlere göstermişler. Gerçekten oldukça anlaşılır ve ilgi çekici özellikler ortaya koymuşlar. Tam burada tokenların dağılımının nasıl olduğuna ve yolculuk boyunca hangi bölümlere ayrıldığına da bakabiliyorsunuz. Yol haritasına baktığımızda yakında üçüncü faza geçeceğini görüyoruz. Yani cüzdan sürekli büyüyecek. Her zaman yeni özellikler eklemeye çalıştıklarını görüyoruz. Genişliyorlar ve burada çok önemli olacak konulardan biri de yakın zamanda gelecek tarayıcı uzantısı. Ayrıca Best Card'ın çıkışı.
Gerçek hayatta fiziksel olarak harcama yapabileceğiniz bir karta dönüşeceğini söylüyorlar. Bu da gerçekten günlük kullanım için oldukça büyük bir avantaj sağlayacak kripto yatırımcılarına. Nasıl alırım diye merak edenler için de burada kriptoyu satın al, Buy Crypto butonu var. Bu butona tıkladığınızda MetaMask, Best Wallet veya Base Wallet gibi favori E V M cüzdanlarını görüyorsunuz. Ethereum'u dönüştürüp istediğiniz miktarda Best Token satın alabiliyorsunuz. Aslına baktığımızda zaten cüzdan olarak Best Wallet oldukça yenilikçi ve avantajlı bir kripto cüzdanı olarak öne çıkmayı başarmıştı. Best Wallet token da yine hem sunduğu avantajlar hem de vaat ettiği yeniliklerle oldukça büyük bir ilgi toplamayı başardı. Bakalım listelemede, claim'de nasıl bir performans gösterecek, merakla ve heyecanla bekliyor olacağız ve güncellemeleri de sizlerle birlikte takip ediyor olacağız. Yeni haberleri, en yeni projeleri ve kripto dünyasındaki son gelişmeleri anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.